Selamlar, ben Semih. Bugün çok kritik çünkü bugün Clash Royale'de yarasa evriminin ilk uçan evrimin geldiği gün. Tabii ki de mağazadan seok kodunu girip hemen pasörelimi aldım ve yarasa evrimimi açtım. Bugün video şu sırayla olacak. Pahalı deste deneyeceğiz ve destemiz gittikçe ucuzlaşacak ve bu şekilde daha fazla yarasa atacağız. Haydi başlayalım. Yarasayla başladık. Artık evrimli olduğuna göre yarasa tabii ki de ilk elden direkt atacağız düşünmeden. Hemen emojimi de yolladım bol şans deyip solu mega şövalye ile kilitleyelim. Şimdi sağ düşüneceğiz, solu düşünmeyeceğiz. Oraya prens güzel gider. Umarım ikisini birden öldürmeyi başarabilir. Blokladı ama öldüremedi. Daha iyi bir oynayışım yoktu, o yüzden üzülmedim. Sağ taraftan duvar yıkıcı yememize. Soldan mega şövalyemiz her şeye rağmen canı var kule atlayacak kadar, o yüzden mutluyum. Sağdan prensim de var vuracak kadar. Şöyle duvar yıkıcımızı atalım. Bizi zarara sokmaz çünkü tomruk attığında 2'ye 2 takas yapmış oluyoruz. Güzel oldu. Şöyle hayduta bastım, defans madenci kullanmasını düşünüyordum ama o atakta kullanmayı tercih etti. Ve haydutumuz atağa çıkacak. <laughs> Çarpmayı bastım, bir daha o duvar yıkıcıyı yiyemem, istemiyorum. Mızraklar ölecek. İksir kullanmak zorunda, o yüzden prensle bastım. Ve son iksirini orada atmış oldu artık. Prens kulesini mahvedecek. <laughs> Demedi demeyin. Son anda güzel tomruk yetiştirmeyi başardı. Güzel hasar da çıkardık. Aslında daha fazla çıkartabilirdik eğer duvar yıkıcıları geç atsaydık ama hala iksirsiz, o yüzden haydutumu basıverdim. Madenci yetiştirmeyi başardı. Hadi evrim yarası da attım. Şu an canı fullendi yarasaların. Hemen çarpma attım atabildiğim kadar. Bravo. Güzel. Fena değil. Normal yarasa hiç vuramayacakken en azından bu yarasa birkaç tane dokundurdu. Ama ben daha fazlasını bekliyordum çünkü bu evrimi getirmeden önce gösterdikleri videolarda bayağı kuleyi falan alıyordu. Evet, orada çarpmayı daha erken atamazdık herhalde. İnsan olarak hani görüp refleks verdim. Garip bir minyon bıraktı. Yalnız oyun yönünü de açmayı başardı orada. Terste görmezden geldiğimiz duvar yıkıcılarla. Tomruğu kullandı. Duvar yıkıcılar iş yapabilir. Şimdi şöyle bir haydut basalım. Saldırıyor adam. Prens. Prens orayı tutar diye düşünüyorum. Ya bu duvar yıkıcıya karşı ben ne kadar şanssızım. Gerçi şansla alakası yok. Şansa bağlarsak her şeyi kaybederiz. Şimdi rakipte evrimi muhafızlar var. Aynen öyle. Sağ tarafı kraliçeyle halledelim. Sol tarafı mega şövalyeyle tutarız diye düşünüyorum. Şarjlanması iyi olmadı yine. <laughs> Yine vurmasın artık. <laughs> Sanki bilerek oluyormuş gibi. Hemen yarasaları atalım. Arkadaşlar bu arada yakın menzil kartı yok. O yüzden prensi bastım şimdi. Çok güzel. Duvar yıkıcı attım. Oraya çarpma.
Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Bunu tahmin etmiştim aslında bakarsanız. Duvar yıkıcılara çok fazla fırsat verdik. Şimdi destemiz biraz daha hızlanacak. Daha aktif kullanacağız. Evet geldik. Destemiz biraz hızlandı. Benim de çok sevdiğim bu Kara Prenslik Kraliyet Devi destesini kullanmak istedim. Orta maliyetli iksir olarak. Sonrasında son deste olarak da madenci yarasalar kullanacağız. Hızlı deste. Ama bu desteği bir görmenizi çok isterim ben. Bol şans dedik rakibimize, emojimizi gönderdik. İskeletler tek başına duvar yıkıcıları tutabilir. Kara Prens alan vurur ve çok temiz bir savunma yaptık. Şimdi kartlarımız atağa çıkıyor. Şimdi savunma yaptığınızda kartlarınız en azından kuleye vuracak kadar atak yapıyorsa bence bu çok hoş bir şey. Çünkü oyun karşılıklı iksir takaslarının oyunu biliyorsunuz. Arkadan kraliyet devini attım çünkü rakipte bina varsa arkadan kraliyet deviyle çıkmanız gerekir. İkincisini döndürmeniz gerekir. Bu arada bu destede yarasa evrimi mi kullanırsınız, kraliyet devi mi? Ben yorumlarınızı bekliyorum ama şu anlık ben yarasayı tercih ederdim. Hemen balıkçıyı döndürdüm. Güzel tahmin geldi rakipten. Adam iyi oyuncuymuş, tamam. Bir hareketiyle bana iyi oyuncu olduğunu gösterdi. Mızraklıyı önden atarak balıkçımı engelledi. Rakibimiz Remy 50 destesi kullanıyor. Oyunun en güçsüzleşecek <laughs> destelerinden bir tanesi. Kara Prens iskeletlerle madenci yavaş yavaş eritelim. Kara Prens harikasın ya. Oyunda en beğendiğim kartlardan bir tanesi. Keşke metada olsa. Kraliyet devini attım çünkü rakip benden daha fazla iksir kullanacak, eminim bundan. 4 iksir kullandı bile. Bu arada yarasalar çok kritik. İksirsiz kaldı, iyi oyundu. Yarasalar yapıştı. Evrimli yarasalar canı full şekilde kulesine yapıştı. Şöyle arkaya doğru şu şövalyeyi çekelim. Eyvah. O kadar erken konuştuk ama bak gene vurdu. Vay be. Maçı kazandığımızı bir an düşündüm çünkü bize gösterdikleri gameplay videosunda yarasalar orada kuleyi alırdı yani diye düşünüyordum. Ama orada kasırgaya rağmen yine güzel vurmuşlar diye düşünüyorum ben. Şimdi 2x'e doğru girdik. Arkadan hatamızı yapalım yoksa bu maç biraz çıkmaza giriyor gibi. Hemen bir tomruk. Kara Prensimi özellikle kullanmıyorum çünkü büyülü okçu yapıştıracak. Her şeye rağmen yapıştırdı. Bir vuruş için değer miydi? Şimdi balıkçı büyülü okçu çekecek ve inanılmaz bir zarara girecek. Yıldırımı utanmadan çekinmeden atalım bomba kulesine. Güzel, binası çıktı elinden, yenisini döndürebilir belki. Biz de desteği döndürelim. Hemen bir tomruk. Kraliyet devi bir tane vursa yıldırımla bitiririm. Bravo. O ne öyle? Kuleme vurmasının tek yolu büyülü okçuydu. Onu da yanlışlıkla attı galiba. Madenci sakın vurmasın. Yeni büyülü okçu gelecek bu arada. Şöyle bir evrimli yarasa bırakalım onun için.
Yıldırım attığım anda bitti bu arada. Vurma zor bir açı onun için. Bayağı zor bir açı. Ve kaçırdı açıyı. Evet, 3. maç. Şimdi geldik muhtemel yarasanın kullanılacağı asıl desteğe. Bol şans diyelim, emojimizi gönderelim. Ben dünya sıralamasında ilk 10'da 5'te bunların kullanılacağını, bu desteğin kullanılacağını düşünüyorum. Belki de Valkür için bir dönüş şansı olabilir yarasa. Çünkü insanlar şövalye kullanmaktan evrimlisini artık Valkür unuttu ya. Rakipten bir balon atağı. Tamam, Tesla'mız var neyse ki. Güzel, Tesla artı yarasa halleder. Bu arada yanlışlıkla Tomruk'la Elektro vurduk. Adam da şaşırdı. Şimdi neden iyi oldu biliyor musunuz Elektro olması rakipte? Şimdi canlı örneğini göreceksiniz. Evrimli yarasaları öldüremiyor Elektro. O zaman Elektro ne işe yarayacak? Zaten biz destemizi e-spor maçlarında falan hep Elektro alırız. Eğer rakipte yarasa varsa. Artık mesela onu yapamayacak insanlar. Bir de biliyorsunuz artık evrimli kartları daha sık atmaya çalışıyoruz. Mesela yarasayı burada kullanacağım. Normalde mızrakla atabilirdim ama yarasa kullanacağım. Çünkü evrimin gelecek bir sonrakinde. Güzel, hatta altına bir mızraklı saklayalım şöyle bir. Hem böylece idare edemeyecek. Hani orayı bırakamayacak sağ tarafı. Güzel. Adam balon madenci oynuyor. Biliyordum bunu yapacağını. Beklettim o yüzden. Hep bu şekilde dikkatini dağıtmaya çalışacak Tesla'nın, ona göre. Ben bu durumu artık böyle bir 100 kere yaşadığım için öyle bir namık dikmiyorum rakip balon madenci oynuyorsa. Hemen evrimin yarası yatalım. Şimdi atak vakti. Madencimi de yolladım. Full canından daha full canlı yarasa var. Kuleye yapıştı. Kartopu öldüremedi. Vurmaya devam ediyor. Vurmaya devam ediyor. Bravo. Cidden çok iyi olmuş yarasa yani. Yani şöyle söyleyeyim. Bayağı beğendim. Erken konuşmak istemiyorum hala. <laughs> Ama olsun. Güzelmiş. Cycle desteleri tabii ki de göreceğiz metada. Yani hızlı desteler göreceğiz her zamanki gibi. Yine madenci atacak. O yüzden Valkyrie attım önce oraya. Evet. Asla şaşmıyor bu. Elektro ile yarasamı tahmin etmeye çalıştım ama o yüzden yarasayı da beklettim. Bir şey atmak istemiyorum balona şu an. Gelin saldıralım. Tom'u yanlış attım. Ah, bir tane vurdu. Zehir atacağım. Biraz agresif kaçacak bu zehir bu arada. Umarım buradan sağ çıkabiliriz. Şimdi bir balon atağı gelebilir. Çünkü tam zamanı balon atağı yapmanın. Mızraklıyla temizleyelim. Şöyle bir Valkür. Tamam, şimdi Tesla'mıza çekebiliriz. Çok da köşelere atmadığı için balonu, yani biraz daha ortaya doğru attığı için Tesla'yla iyice çekebildim. Güzel. Madenci arkada çalışıyor. Madenciyi zaten bu maç çalıştırıyorum fark ettiyseniz. Tam canlı madenci hala kulesine vuruyor. Bastım bir de duvar yıkıcılarla. Kafes atacak. Aynen öyle. Hazır kafes goblini varken saldırmak isteyecek balonla. Valkür'le kestim bir anda yarasa. <laughs> Yine madenci oraya attı. Tesla'mızı şuraya doğru atalım. Balonu patlayabilir. Evet, patladı maalesef. Bir kare falan ileri alsak belki patlamazdı. Şöyle mızraklıyı bırakalım.
O kadar evrim varken iskelet evrimi kullananlar şu an bence çok pişmandır. Zehir attım çünkü farklı bir defans yapmam lazım. Elektro ruha ölmez yarasalar diyecektim ama kartopu öldürdü. Hızlı atarsanız büyünüzü yarasalar ölüyor bu arada. Rakip sahaya atar, atmaz atarsanız büyünüzü ölüyor. Şimdi yeni bir atak daha geliyor ve kötü durumdayım. Desteği biraz hızlı döndürmeye çalışıyorum. Şu silahşörü önce bir devreden çıkartalım. Şöyle bir zehir. Tesla'yı döndürmem lazım. İleri doğru çekelim bu sefer. Bombası patlamasın. Kar topunu yanlış attı. Bu arada bizim artık saldırmamız gerekiyor. Tanklı madenci çok çalışıyor bu arada. Fark etmişsinizdir. Maçın başından beri öyle vurdum zaten. Çok güzel silahşörü hedef aldım. Madenci şimdi kulede. Şu an çok başa baş maç bu arada. <laughs> Hemen Tesla döndürmem lazım. Şöyle Tesla önden önden. Güzel madenci vur hadi. Evrimli yarasa geldi. Adamı öyle bir darlayacağım ki bundan sonra adamı kısa döngüye alacağım. Hazır mısınız? Full madenci zehir. Full madenci zehir. Mızraklı. Madenci. Tomruk atacağım. Şimdi atalım şöyle. Adam bunu aldı. <laughs> Evet, yeni madencimiz dönüyor. Evrim iskeletler basanlara cidden çok üzüldüm başta ilk evrim geldiğinde. Ve yavaştan da videonun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse beğeni atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.